Sayın anahtarcı arkadaşlarımız, ben Ahmet Olgun. Hepinize çok selamlar. Bol bereketli kazançlar dilerim. Allah hepinizin işlerini iyi yapsın. Mahcup etmesin müşterilerin yanında. Bir bilgi paylaşım sizlerle istedim. Beni bağışlayın. Bilgiçlik veyahut ulemalık yapmak istemiyorum da belki bilen arkadaşlara değil de bilmeyen arkadaşlarım başına zorluklar gelmiştir. Onlara yardımcı olma maksadıyla bu bilgiyi size paylaşım istedim. Şimdi konumuz bu Volkswagen anahtarları, göbekleri çoğunlukla görüyorum. Çok arkadaşlarımız bunu avuç içi taşlamayla immobilizerin anten kısmından böyle yarıyor. Ondan sonra buradaki sekmanı çıkaracağım diye uğraşırken hem sekman bozuluyor, hem bu immobilizerin içindeki bobin deforme oluyor. Omajında şaşmalar olabiliyor. Ben böyle bir sistem yaptım. İnşallah hepinize faydalı olur. Şimdi görüldüğü gibi şu, bilmiyorum görüyor musunuz? Bu göbek. Volkswagen'in göbeği. Volkswagen'in göbeği. Buradan şu kısımda bobinin tam dibinden, sonra bir de ucuyla göstereyim. Veya kalem. Şurada şu dip taraftan 3 tane 2,5 milimle deleceğiz. 1, 2, 3 tane. Ama bobine değdirmeden delik olacak. 2,5 milimle deldiğimiz yere 3 Milimlik kılavuzla diş çekeceğiz. 3 tane vida, 1, 2, 3 tane vida sıktığımız zaman sekmanları içeride şu şekilde sıkacak. Ondan sonra bir tornavida yardımıyla şurada bak böyle sıkıyoruz. Sıkıyorsun, gevşetiyoruz, sıkıyoruz. Sıkıyoruz, sıktık, sıktık. Bir tornavida yardımıyla bir tornavida alalım. Heh. Şöyle buradan neresinde olursa şöyle çıkarıyoruz. Bakın. Buyurun. Şöyle buradan zedelemeden kontağı şu şekilde çıktı. Buyurun. Kapak da düştü. Yani şu şekilde iç kısmını da göstereyim de. Bak bu kısımlar dişliği sıkıyorum. Dişliği sıkıyorum. Vidalar şu 3 tane vida sekmanı içeride büzüyor. Bunu böyle alıyoruz. Ondan sonra biliyorsunuz ki Volkswagen kontakların tamiri çok basittir yani. Hepinize tanışmadık ama Facebook'ta hepinizi takdirle izliyorum. Tanımak da isterim ama bir ömür gitmez, çok anahtarcı arkadaşlarımız var. Hepinize çok selamlar. Bol kazançlar. Ben Boyabatlıyım ama İstanbul'da duruyorum. İnşallah bir gün nasip olur. Tanışırız. İyi günler efendim. Ben Ahmet Olgun.